Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden on Haziran Pazartesi günü. Bu kovanı koyarken videosunu çekmiştim size. Şimdi bakmaya geldim. Uzun bir aradan sonra. Oğlumuz girmiş. Şimdi yavaştan üzerini açıyorum. Ufak bir bakış atacağım. Üzerimde maskem yok. Nasıl bir arı girdiğini de bilmiyorum. Şöyle sadece üzerini açabilsem. Bakmak için arkadan. Zaten ben tuzak kovanlarımı kapaklı yapıyorum. Bakalım, haydi bismillah. Tam çıkartmamız lazım. Etrafını streçledim yağmurdan zarar görmemesi için. Şöyle bir bakabileceğimiz kadar. Evet arkadaşlar. Ee, arı biraz güçlü çıktı, o yüzden maskemi, körüğümü alıp gelmek zorunda kaldım. Şimdi açıp bakacağız içine. Dediğim gibi tuzak kovanın yeri muhteşem. Biraz zor ağacın başında videoyu çekmek. Şu körüğümüzü bir aşağıya alalım. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, üç çıta civarı bir oğul gelmiş. Güzel bir dalak vurmuş maşallah. Gördüğünüz gibi.